En güzel namaz hangisidir cemaat? Namazda huşu. Namazda huşu. Namaza huşu değil. Namazda virgül o arada Allah var. Namazda Allah'a huşu. Hedef Allah Allah. Namaz da değil, oruç da değil, zekat da değil. Bugün Allah Celle Celaluhu yeryüzündeki haram şeyleri helal, helal şeyleri de bize haram yaptırabilirdi. Kadir ala kulli şeyin, her şeye kadirdir. O zaman hedef neymiş? Emir, emir. Sen bugün Almanya'ya git, Almanya devletinin kanununu dinlemek zorundasın. Türkiye'ye gel, Türkiye'nin kanununu dinlemek zorundasın. İtalya'ya git, İtalyan kanununu dinlemek zorundasın. O zaman sen Allah'ın kulu olduğunu iddia ediyorsan, Allah'a kulluk yapmak istiyorsan o zaman Allah Celle Celaluhu'nun kanunu sende geçerli olacak. O zaman iş oturuyor. Başka türlü hiçbir şey olmaz. Hedef namaz, oruç, zekat değil. Hedef Allah. Namazda huşu, yani namazda Allah'a huşu duymak. Oysa huşu ibadette çok önemlidir. Çünkü kime yapılıyor? Allah Celle Celaluhu.